Sevgili Örümcek Ağı takipçileri, Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasını değerlendirmek üzere stüdyolarımızda bir kere daha sizlerle beraberiz. Bu hafta ligimizde 18 gol atıldı. 3 deplasman galibiyeti, 1 ev sahibi galibiyeti ve bolca beraberlik, 6 beraberlik çıktı. Biz dört büyükleri değerlendiriyoruz. Her hafta bizi takip edenler bilir. İnşallah yeni takip eden arkadaşlarımız da yavaş yavaş konseptimize alışacak. İsmail, müsaade edersen senin takımın Galatasaray-Trabzon maçı. Ben hocamdan başlamak istiyorum.
Tabii tabii, lütfen lütfen lütfen.
Çünkü kısa hocadan sonra ben bir değerlendirme yapacağım. Büyük ihtimalle sana cevap hakkı doğacak. Galatasaray temsilcisi olduğun için tepki almayalım, bir Fenerbahçeli'ye cevap vermediğin gibi bir şey olmasın.
Estağfurullah, estağfurullah. Ya estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah abi.
Hocam, İstanbul'da neler gördün sahanın içinde?
Yani açıkçası bir kalite farkı vardı iki takım arasında. Yani bir takımda topu kullanmayı daha çok bilen futbolcular, diğer takımda biraz daha idare eden futbolcular. Gününde olduğu zaman Icardi'nin bir maçı alabileceğini gördük. Kerem Aktürkoğlu'nun etkili futbolunu gördük. Trabzonspor'da savunmadan orta sahaya top çıkartmada zorlandıklarını gördük. Ya özellikle Bakasetas ve Abdülkadir dışında topu alacak, sağa sola yayacak bir oyuncu eksikliği özellikle savunmanın önünde hissedildi. Zaten ilk golde buna benzer bir pozisyondan oldu. Trabzonspor pek iyi sinyaller vermedi açıkçası ligin geri kalanı için. Galatasaray'da bir iki takviye ile biraz daha kanatları daha iyi kullanabileceği bir oyun düzeniyle daha güzel günler bekliyor diye düşünüyorum.
Hocam peki bütün Türkiye'nin tartıştığı bir pozisyon var, ilk gol pozisyonu. Bununla ilgili fikrim. Önce sana soracağım, sonra İsmail'e soracağım, sonra da fikrimi ben beyan edeceğim.
Yani bence golden önce ayağa basma var. Evet, yani topun kapanış sırasında. Fakat bu pozisyonlar her sene değişik yorumlanıyor. Yani daha önce de böyle pozisyon geçtikten sonra ayağa basmalarla iptal edilen goller oldu. Bazı hakemler buna hiç takılmıyor. Normal oyunun seyrine devam ediyorlar. Ha, benim görüşüme göre faul var. İkinci olarak da bir de Sacha Boey'un bir pozisyonu var. Bir dirsek pozisyonu var. Ben onun da penaltı olduğunu ve VAR'ın bunu es geçtiğini düşünüyorum. Maç içerisinde başka bir pozisyon var mıydı?
Mertens.
Mertens'in bir var. Bir de bir kaburgasının kırıldığı pozisyon var. Orada faul bile verilmedi Şaşa'ya. Hakemler inişli çıkışlı bir grafik sergiliyorlar. Yine başladılar.
Şimdi tabii bir Fenerbahçeli gözüyle değil, bir futbol sever gözüyle açıkçası değerlendirmek istiyorum. İnanılmaz şeyler oldu. Maçtan konuşmak çok istiyorum, sahayı konuşmak çok istiyorum ama maalesef maç sonu Galatasaray'ın değerli başkanının yaptığı açıklamalar gerçekten herkesi hayrete düşürdü ki saha içinde verilen eğer yanlış kararlar var diyorsak kesinlikle Trabzonspor burada Yiğidi öldürelim, hakkını verelim, cezayı çeken kısım oldu. Ama maalesef Galatasaray Spor Kulübü Başkanı çıktı. Biz doğranıyoruz dedi. Bize onlar yapılıyor, bize bunlar yapılıyor dedi. Bir hafta önce Kayseri maçından hemen sonra takımın durumu ve formu ortadayken Galatasaray Teknik Direktörü gitti hakemlerle konuştu. Ve biz sürekli Türk futbolunun yükselmesini istiyoruz. Bakın ben bir futbol sever olarak bunu çok istiyorum. Ama bu şekilde benim kulüp yöneticim de, Beşiktaş kulüp yöneticisi de, Galatasaray kulüp yöneticisi de diğer kulüp yöneticileri de bunu yaptığı sürece bizim ülke futbolumuzun değeri asla artmayacak. Kimi getirirsek getirelim. Dzeko'yu getirelim, Icardi'yi getirelim, tekrar gençleştirelim, Roberto Carlos'u, Drogba'yı getirelim. Ama biz bu şekilde davrandığımız sürece olmayacak. Trabzonspor hakkında da şunu söyleyeceğim. İsmail Hoca ile ilgili geçen hafta çok güzel bir yorum yapmış. Ben biraz bekleme taraftarıydım ama İsmail'i tebrik ediyorum. Yakaladığı hoca hakkındaki yakaladığı konu hakkında. Trabzon şehrinin ben pek hocaya bu şekilde tolerans göstereceğini tahmin etmiyorum. Çünkü sabırsız bir şehir. Ne kadar şampiyonluk yakın zamanda gelmiş olsa da başarıya aç bir şehir, futbolu seven bir şehir. Yani bu formla giderse orası sıradan bir Hırvatistan veya Yugoslav Ligi takımı olacak gibi değil. Değişik değişik transferler yapıyor. Sakat oyuncuları da var. Kabul ediyorum. Kullanamadığı oyuncular da var.
Trezeguet de sakatlandı.
Ama Trezeguet de sakatlandı.
Şimdi Icardi o yok. Yani.
Hocam yalnız işte Nasrettin Hoca'nın dediği gibi olmuyor. Yoğurdu Nasrettin Hoca nasıl suya ya tutarsa diye banmış. Trabzonspor'da veya Türk futbolunda böyle bir şans yok. İsmail'cim sana geçiyorum. Senin gözünde bir Galatasaray'ı ve maçı değerlendirelim.
Ben sondan başlayayım. Dursun Özbek son derece gereksizdi. Açıklamaları bir daha son derece gereksizdi. Çok pozisyon zenginliği yoktu ama temposunu beğendim. Kıran kırana mücadele vardı. İki taraf da ayağını soktu. İki taraf da ayağını soktu. Zaten kaburga kırıldı. Buradan da anlayabiliriz. Ama ne oldu? Kalite farkı çıktı. O kalite kim? A kalite Icardi. Ya sabah kadar konuşsan doymam herhalde. O kafayı o kafesi nasıl vuruyorsun oradan oraya? Yani o kadar kaliteli futbolcu ki yeter ki getir. Ya Trabzon santraforunu 10 tane at 9'unu kaçırır. Icardi 10 tane at bir tanesini kaçırır. Orada kalite farkı ortaya çıktı. Şimdi Galatasaray'ı pozisyon açısından beğenmediklerini söylüyorlar. Ben beğendiğimi söylüyorum kendi görüşüm. Niye? Maç 2-0 kazanıyorsun. 2 tane daha gol atıyorsun. Offside oluyor. Bir tane %100'lük Icardi kalitesi onu yapman lazım. Yani normalde yapması lazım. Yapamadığı insanlıktır. Normalden 4-5 tane net pozisyona gidiyorsun. Ne kadar formsuz da olsan, ne kadar eksik de olsan Trabzon'a karşı yapıyorsun. Trabzon'a karşı yapıyorsun. Galatasaray bana iyi sinyaller verdi. Attığı ilk gol geçen Galatasaray hatırlattı bana. Tam sağ pres. Ondan sonra Kerem'in güzel pası, Icardi'nin bitiriciliği. Ben Galatasaray'ı beğendim. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Temposunu beğendim. Takım alıştıkça daha pozisyona girecektir. İki tane futbolcu değinmek istiyorum. Biri Barış Alper. Barış Alper Değişik şöyle bir yorum yapacağım. Evinde PlayStation falan varsa şunu alsınlar. Yani 5 kişi arasına giriyor, çıkmaya çalışıyor, sonra 3 kişi arasına giriyor. Okan Hoca bunu uyarmıyor mu? Barış Alper'in karşısına biz bıktık. Yani, hani sen ne yapmaya çalışıyorsun? 5 tane nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Ben merak ediyorum. Günümüz futbolunda böyle futbol yok. Diyor ki sonra basın toplantısından sonra Okan Hoca Barış Alper'in yerinde başkası oynayamazdı. Hastaydı. Oynatma. Yunus bundan kötü oynayamazdı. Oynatma yani. Çok mu acildi yani? Çok mu şarttı? Çok mu maçı aldı? Icardi performansı mı verdi bana? Bir de futbolculara değinmek istiyorum. Torreira yani 81'de çıktı. Resmen 82 gibi takımın içi boşaldı. Bizim bu haftaki Molde deplasmanında çok alacağımız futbolcu. Takımın içi boşaldı. Herkes zaten Icardi'yi çok beğeniyoruz. Çok iyi ama daha önemli bir futbolcumuz Torreira. Trabzon'a gelecek olursam valla Trabzon'la konuşmalarımı aslında hiç kendimi yormasam. Geçen haftaki CD alın buraya koyun. Aynılarını söyleyeceğim yani. Trabzon ben Galatasaray olarak maçta hiçbir zaman tedirgin olmadım. Hiçbir zaman. Çünkü Trabzonspor gelirken bana öyle bir kompakt atak gibi gelemiyor. Ben diyorum bir şey yapacaklar, kaptıracaklar. Zaten öyle de oldu. Geliyorlar, orada bir şeyler yapıyorlar. Benim tek bir ricam vardı maç boyunca takımdan. Aman duran top vermeyin. Aman. Bir tane 85'te verdi. Bakasetas da ne yaptı? O kadar güçsüz ki. Trabzonspor o kadar yani kopuk ki. O topu nasıl kullanacağını bile bilmiyor. O yüzden Trabzonspor'un işi zor. Takım şu an sakatlıklara başladı. Ya bu hocanın ben 5-6 hafta falan sonra gideceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın iyi yönde olduğunu düşünüyorum. Daha iyi bir Galatasaray milli maçından sonra gideceğini düşünüyorum.
Vodafone Park'ta aslında iki İstanbul takımının maçı vardı. Geçen hafta Hatay'dan 5 yiyen Pendikspor. İlk yarı bu adamlar niye Süper Lig'de dedik belki ama müsabakanın son kısmında bir birlik beraberliği yakaladılar. Fena da oynamadılar. Sen neler düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi ben ikinci yarıda aynısını söyledim. Ben ikinci yarıda aynısını söyledim yani. Şöyle ben Beşiktaş maçını izlerken buradan saygısız anlaşılmasın, ben 80'den sonra kapattım. Çok ben başka bir şey anlatacağım Beşiktaş maçıyla ilgili. Sinirlendim çünkü sitem ettim. Ya bizim ligimiz ya Süper Lig'in Süper Lig olsun kalksın ya da biz 16 kişi falan oynayalım. Ya 19'a gerek yok. Hani az oynayalım, öz oynayalım. Bizim bu kadar ekstra ihtiyacımız yok. Böyle olacaksa olmasın. Maçı açtım. Akşam 10'a kadar maç bekliyoruz. Bir maç izliyoruz ya. Bu kadar kalite farkı olur mu arada ya? Hani kalkmışsın buraya gelmişsin. Hakkını ver yani. Bunun için çıkmayın bu liglere. Örnek mi Samsunspor? Bak maşallah aslanlar gibi. Hani buraya çıkmak için dünya cebelleşiyorsunuz. Bir tane futbolcu var orada. İbrahim Dağış'tan mı Dağıtan mı tam onu da şey yapmıyorum. 2021 yılında ben futbolcu için ya bu adam Süper Lig'de olmaması gerekiyor diyorum. Bu adam hala Pendik'te oynuyor. Ya bir maç izledim. Ben hani futbol konuşmak şu an istemiyorum. Şöyle Pendik maçıyla ilgili Şenol Güneş maçtan önce şey demişti. Ölçü maç değil demişti.
Evet.
Ben de mütevazi insanımdır. Şey dedim kendi kendime. Hoca yakışmıyor. Hoca az bile söylemişsin. Vallahi az bile söylemişsin yani. Gerçekten ağzına sağlık. Ya bu kadar kalite farkı, bu kadar yani topçunun ne yaptığı belli değil. Sonra bakın ben Beşiktaş taraftarının da çok üzüldüğünü düşünüyorum maçtan dolayı. Maç bitmiş olabilir. Sonuçtan bağımsız konuşuyorum. Bu Pendik geçen hafta 5 yer, haftada 5 yer. Orada penaltı çıktı.
Bir tane pozisyon oldu. Bak Pendik Sporlu topu çaldı Beşiktaşlı'dan. Faulle çaldı. Hakem faul verdi. Pendikli topa vurdu. Bunun normalde rakip taraftan yapacağı hareket ıslıklardır. O yemin ediyorum Beşiktaş taraftarının bir tanesi ıslık çalmadı. Niye biliyor musunuz? Ya ne var da niye yaptıralım dediler. Hani zaten ne var da niye yaptıralım dediler. Yani o yüzden bizim şöyle bir şey söylemek istiyorum. FIFA ne yaptı? Şampiyonlar Ligi'ni kurdu. Sonra UEFA yaptı. Şimdi konferans yaptı. Ne demek istiyor burada biliyor musunuz? Buraya babalar gelsin. Ya buraya gelecekse değilsin biz bir şeyler izleyelim ya. Süper Lig'e çıkıyorsun, stadyum yok. Top çıkıyor elden ortada. Bir soru sormuşsun abi geçen hafta bana hakemlerle ilgili. Var hakem. Ya öyle teknoloji koymuşlar. Şu topun bak çizgiden döndüğünü var görün de. Golün golü var ya. Ya bak yemin ediyorum şu haftaki Beşiktaş var hakemlerinin maaşlarını bir eğitim kurumuna falan versinler. Yazık. Bak o maaşlar vallahi yazık.
Aynen öyle kardeşim.
Ya önünde adam zaten göremiyorsun da teknoloji koymuş.
Gerçekten.
Ya onu bari gör ya. Bak Beşiktaş kötü oynamış fark etmez. Ya o golü gör yani. O yüzden hakem hataları demiştin ya. Buyur işte ben daha bir şey yapmadan bismillah başladım. Diyeceklerim bu kadar abi Beşiktaş'la ilgili.
Öyle tabii Beşiktaş takımı VAR kayıtlarını istiyor. Ben kendi şahsi fikrim açısından şunu yazdım dün kendi Twitter hesabıma.
Haklı.
Ben eğer teknoloji var ise VAR kaydıyla da oynanabileceğini düşünüyorum. Arkadaş biz onu dinleyelim.
Allah Allah.
O anda maç esnasında dinleyelim. Ben artık o kadar kötü bir senaryo çiziyorum ki kafamda. O kadar kötü şeyler düşünüyorum ki 2 gün sonra bana VAR kaydını çıkartsan ne olacak? Oynanmayacağını ben nereden bileyim? Yani bu benim şahsi fikrim. Tabii kimseyi de zulüm altında bırakmak istemiyorum. Kötü söylemek istemiyorum ama maalesef Türk futbolunun durumu buna gidiyor. Pendikspor'u şöyle değerlendireceğim hocam. Sen de değerlendireceksin tabii ki. Bazı futbolcular sanki sadece Süper Lig'de oynayalım, adımız ve reklamımız olsun diye takımda oynuyorlar. Ben kralım, sen kralsın havası var. Yani her zaman ben taraftarlı takımın lige çıkmasını istiyorum. İsmail'in dediği gibi işte Samsunspor örneği.
Samsun.
Yani eğer çıkacaksa niye Sakaryaspor yok? Niye Kocaelispor yok? Abi yatırım yapsınlar, gelsinler. En azından o taraftarın sesini duyalım diyorum. Ve sözü sana bırakıyorum Vodafone Park'la ilgili.
Şimdi aslında Pendikspor hakkında bilmemiz gereken bazı şeyler var. Yani bunlar son 10, son hatta 20 yıldır altyapı üzerine çalışan bir kulüp Pendikspor. Yetiştirdiği, aldığı, verdiği, profesyonel liglere kazandırdığı bir sürü oyuncu var. Yani tam bir altyapı makinesi aslında. Daha önce altyapılarda karşılaştık. Atıyorum Fenerbahçe ile, Pendik'le, Kartal'la bunların birbirleriyle olan maçlarını da izledik altyapılar kategorisinde. Pendikspor belki de Birinci lige çıktıktan sonra altyapısından daha fazla oyuncuya yer verseydi belki daha iyi olabilirdi. Hani o genç çocuklara şans verseydi en azından bu futboldan daha kötüsünü oynamazlardı diye düşünüyorum. Beşiktaş açısından da şöyle söyleyebilirim. Beşiktaş'ta kaleci Mert'in tekniği sahada oynayan 5-6 Beşiktaşlı oyuncudan çok daha iyi. Yani burada attığı uzun menzilli en az 3-4 tane top var. Direkt Beşiktaş takımını gol pozisyonuna soktu. Bu bir yandan kaleci açısından iyi ama bir takım açısından da kötü. Orta sahada Hacı Ahmetoviç var. Biraz da Gedson var. İkisi oyun kurmaya çalışıyor ama Beşiktaş asla oyun kuramıyor. Beşiktaş iki pas yapayım. Salih ile uzun oynayayım. Aboubakar'ı kaçırayım. Gol pozisyonuna sokayım. Son 10 dakikaya kadar zaten 70'ten sonra Aboubakar da bitti. Formasını çıkartıyor. Yüzünü gözünü siliyor. 83'te 84'te falan herhalde hoca onu çıkardı. Tam hatırlamıyorum. Ya sadece Aboubakar'ın üzerine bir sistemi inşa etmek de yanlış. Ha ben Şenol Güneş'in Pendikspor'u küçümsediğine inanmıyorum ama geçen haftaki alınan Hatay farklı mağlubiyeti Beşiktaş futbolcuları biraz aldatmış. Yani biraz küçümsemişler. Bir an önce toparlamaları gerekiyor. Ayrıca Rashica veya diğer oyuncuların da artık Beşiktaş forması giydiklerine, büyük bir camiada oynadıklarının farkına varmaları lazım. İlerleyen günlerde bu son dakikalarda yapılan yönetim istifa tezahüratları ki yerine göre haklıdır. Daha sonra futbolculara da dönebilir.
Peki hocam golle ilgili fikrin nedir? İsmail fikrini söyledi. Bence de Beşiktaş'ın orada golü yendi. Evet, Beşiktaş'ın yöneticisinin dediği gibi oynanan kötü futbol bizim iç sorunumuz. Ama siz bizim hakkımızı verin diyor adamlar. Haklılar mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Milyonlarca euro yatırım yapıyorsun. Gol çizgi teknolojin yok. Yani orada bir kameran yok. Yayıncı kuruluşunun koyması lazım. Federasyonun koyması lazım. Bir örümcek kamera, tepe kameran yok. Topun gerçekten iz düşümüne bakarak çıktı mı çıkmadı mı kesinlikle hani şu haliyle bile defalarca izlememize rağmen karar veremiyoruz. Bu Türk futbolunun bir eksikliği, yayıncı kuruluşun bir eksikliği, federasyonun bir eksikliği. Mesela bazı sahalara gidiyoruz. Samsun sahası gibi belki birazdan bahsedeceğiz. Çok kötü sahalar. Bir bakıyoruz federasyon koyduğu kuralları kendisi kaldırıyor, değiştiriyor. Çok ilginç şeyler oluyor. Beşiktaş'ın golü gerçekten yendi mi yenmedi mi ben şu an emin değilim gerçekten. Yani bunu bir görüntü düşüyor Twitter'a, oynanmış görüntü oluyor. Bir görüntü düşüyor, içeriden gitmiş oluyor. Buna karar vermemiz bizim çok zor. Gol çizgisi teknolojisi çoğu ülkede uygulanıyor. Sadece yani kale sahası içerisinde gol çizgisi üzerinde olan bir şey değil bu. Sahayı sınırlayan çizgiler içerisinde. Trabzon maçında da bir top dışarıdan aldı. Sacha Boey içeriye taşıdı. Hakem devam ettirdi. Bu tip şeylerde bir uyarı vermesi lazım. Böyle bir teknolojisi olması lazım ama maalesef yok.
Teşekkür ediyorum hocam, ağzına sağlık. Hocam havalar çok sıcak İstanbul'da. Karadeniz yaylaları güzeldir. Biz bir Karadeniz'e doğru uzanalım. Çok güzel bir maç oldu.
Kimine göre Samsunspor çok katı savunma yaptı dedi ama elindeki kadrosu daha yeni olduğu için benim görüşüm zaten geçiş oyunlarıyla, hızlı hücumlarla hazır Fenerbahçe savunması yokken Fenerbahçe savunmasını hızlı oyuna vurmaktı. Senin görüşlerin neler? Neler gördün? Dün zevk aldın mı sen de benim gibi? Çok merak ediyorum ki senin futbol zevkini çok beğenirim ben.
Teşekkür ederim. Şimdi
Bir Premier Lig seyrettiremedik tabii. <laughs> Kusura bakma.
öncelikle Samsunspor Kulübü bu ülkenin gerçekten futbol şehirlerinden birisine sahip. Böyle bir kulübün tekrar birinci ligde olması güzel bir şey. Geçmişte pek çok başarıları, pek çok yetiştirdikleri oyuncular var. Gol kralları da çıkardılar. Onlara tekrar hoş geldin demek istiyorum. Samsunspor Fenerbahçe'yi biraz çalışmış. Özellikle Fenerbahçe'nin kanat akınlarını durdurmak için özellikle Ferdi'nin çıkış yollarını tıkamaya çalıştılar. Tabii Cengiz'in oynaması belki planlarını biraz bozdu. Cengiz'le Fred ilk 11'de başladı. İkisi de fiziksel olarak %100 hazır değil ama bu kadar oyunları bile hani Türkiye Ligi için yeterli oldu diyebiliriz. Samsunspor'da savunmada iyi adamlar var. Sağ bekleri, sol bekleri, kanat adamları iyi. Fakat bitirici bir forvet ve forvet arkası ihtiyaçları var. Bunları transfer dönemi bitmeden takviye etmeleri gerekiyor. Fenerbahçe açısından soracak olursam Fenerbahçe'nin orta sahasına Fred gerçekten bir rönesans getirmiş. Çok değiştirmiş. Hani tabii dünkü maçta Mert Hakan yanında oynadı. Mert Hakan'la ikisini Mert Hakan'ın iyi oyununa rağmen kıyasladığımız zaman nasıl bir 8 numara oyunu değiştiriyor bunu gördük. Cengiz'e ben ilk 11 beklemiyordum. Ben tekrar Kent'le başlayacağını düşünüyordum. Ama hoca tabii ki hafta içi bir Twente maçı var. Onu düşünerek bazı oyuncuları dinlendirdi diye düşünüyorum. Batshuayi de oyunu almadı. Maçın ilk yarısında tamamen oyun hakimi Fenerbahçe'ydi. Topa daha çok hakim olan, kanatları kullanabilen. Dzeko'nun 2-3 tane yarım pozisyonu vardı. İkinci yarı biraz daha baskılardan sonra goller geldi. Bir tane gol sayılmadı, belki onu konuşacaksın. Fenerbahçe çok zor olabilecek bir deplasmanı nispeten çok fazla endişe etmeden kapattı. İlerisi için iyi sinyaller verdi. Fenerbahçe'nin ileriki dönemlerde yapacağı takviyelerle belki İsmail'in yerine, belki tekrar bir santrafor, yedek santrafor takviyesiyle, biraz da kaleci takviyesiyle bu akşam Altay'ın transferini ve Livakovic'in transferlerine dair haberler duyduk. Çehre biraz değişebilir.
Biraz daha farklı haberler de var hocam. Onlardan da ben bahsedelim.
Tamam.
İsmail'in gözüyle bir Karadeniz'i değerlendirelim. Samsunspor'dan zaten Galatasaray'dan bahsederken, Pendik'ten bahsederken bahsetti. Bakalım bir de bu güzel yorumlarını maç esnasında için dinleyelim.
Valla ben Fenerbahçe'yi çok beğendim.
Fenerbahçe şimdi maçı izlerken aslında şuradan başlayayım. Samsunspor'un ambiyans için teşekkür ediyoruz ambiyansa. Bir maça çıkış vardı ilk 11. Sanki Şampiyonlar Ligi finali falan. Özlemişler Süper Lig'i.
Evet.
Hani böyle gerçekten ben biraz evde yorgundum. Yorgundum böyle ama benim uykum bile açtılar böyle o giriş. Hakikaten söylüyorum. Ondan maçı ben daha çok ısındım orada. Maça dönecek olursak ben Fenerbahçe'yi beğendim. Çok beğendim. Şimdi maçı izlemeyen, özeti izleyen şunu yapabilir. Bana şunu diyebilir. Yani neyini beğendim? Pozisyon yok. Hani bakacağın zaman elle tutulur. Kaleci yüzü çıkarmış, çizden dönmüş bir şeyler yok. Ama 90 dakika izleyince Fenerbahçe 5 saniye kuralını uyguladı. 5 saniye. Ne bu? Topu 5 saniye rakibinden çaldı ve yorulmadı Fenerbahçe. 90, hani Alper Hocam da 45 dakika domine etti. Ben 90 dakika diye düşünüyorum bunu. Samsunspor'a nefes aldırmadı. Kaptı topları, hızlı oynadı. Ha, bakacağınız zaman yüzde yüzlük böyle akıcı futbol pozisyonlar yok. Ama şunu diyorsunuz. Bu Fenerbahçe gol atacak. Bu Fenerbahçe gol atacak. Fenerbahçe'yi çok beğendim. Dinamik futbol oynadı. Kafadan futbol oynadı. Samsunspor'u hiç çıkarmadı. Samsunspor çıkamadı diyorlar. Hayır, Fenerbahçe çıkamadı. Fenerbahçe çok akıllı oynadı. Klasik Dzeko, Cengiz. Bunlar Roma'dan da alışkın. Daha çok da izleriz bunlardan. Fred konusuna değinmek istiyorum. Galatasaray olarak biz ilgilenmişiz, uğraşmışız. Herhalde bu yıl en çok iç çekeceğim futbolculardan bir tanesi. Gerçekten o seri dönüşler, kıvırmalar falan. Attığı gol yazık oldu. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. A kalite çok iyi. Ondan Fenerbahçe iyi yolda. Daha iyi olacaktır. Güzel futbol sinyalleri veriyor. Samsunspor'a gelince bu memleket takım arkasında dursun. Gerçekten dursun. İyi işler yapar.
Bence de.
Yani hiç küsmesinler. Daha çok oturacak bir takım olacak. Fenerbahçe şöyle bir avantaj sağladı kendi kendine. Belki bu maçı 8. 9. hafta oynasa puan kaybedebilirdi. İyi haftada atlattı. Gerçekten iyi haftada atlattı. Fenerbahçe tebrik ediyorum. Haklı bir galibiyet aldı.
Başlattım.
İsmail, çok teşekkür ediyorum. Hocam biz transfer mevzularından başlayalım istersen. Hani söylemiştik ya kaleciler falan var diye. Benim aldığım başka söylemler de var ki dün takip ettim mi bilmiyorum. Maç sonrasında da tweet yazdım. Fred'in yanına bence çok iyi bir 6 numara alınmalı ama bu 6 numaranın pas özellikle olması gerekli. Kulüpten 3 önemli ligden biri İtalya'dan biliyoruz Milan'ın oyuncusu. Bir Premier Lig'den bir de Bundesliga'dan oyuncularla ilgilendikleri konuşuluyor. Umarım Premier Lig'deki oyuncunun Arsenal'dakinin ismini sürekli ben unutuyorum. Sergen hatırlıyor musun?
Barkley mi?
Jorginho.
İnşallah
Barkley mi Arsenal'deki?
Jorginho.
Çok iyi.
Jorginho mu?
Jorginho umarım hani bir fırsat transferi olarak gelir. Kalitemize kalite katar. İnşallah ikna edebilirler.
O tam bir altı mı o?
Onlarda da 6 numara pas
Tam bir altı mı yani? Defansif hani.
Ya regista dediğimiz 6 numara, pasta atan bir 6 numara.
özelliği olan bir 6 numara.
Hani İsmail gibi gidip her yere saldıran kesici manada değil.
Anladım. Anladım.
Daha değişik stili var ama 6 yani o da.
Ama Fenerbahçe'yi kesinlikle bir kıdem katacağı, futbolumuzu ve ülke futbolumuza artı katacağı kesin. Livakovic aşkımız senin dediğin gibi bitmek üzere. Artık herhalde kavuşacağız.
Altay'a da kendi adıma yolun açık olsun diyorum. Bir emek sarf etti. İyisiyle kötüsüyle. Evet, doğru bir performans sergileyemedi. Belki yaşadıkları yaşantısı onu Fenerbahçe'den tribünlerin tepkileriyle birlikte uzaklaştırdı ama her ne olursa olsun yaşça büyüğüm, abisiyim. Ona sadece tabii ki bunu duymayacak, bu programı izlemeyecek ama bir tavsiyem var. Oraya gittiğinde de kafanı çevrenden mutlaka temizle Altay. Sen kafanı çevrene taktıkça, tepkilere taktıkça kaliteni gösteremezsin. Aslında kaliteli bir kalecisin ama maalesef son dönemlerde Fenerbahçe'mizin savunması sana güvenmediği için kendisi bile hatalar yaptı ki İrfan Can'ın kaleye geçtiği maçlarda gördük. Savunma dahil çok rahat oynuyor. Umarım o da toparlar. Onun dışında da sanıyorum bir Crespo'nun İtalya olayı var. Anlaşıldığı gibi konuşuluyor hocam.
Genoa ile mi?
Genova'yla
Şu da çok ilginç değil mi? Fenerbahçe'nin yedek kalecisi Manchester United'a transfer oluyor.
Değil mi? Yani bizim kalemizi iyi görüyorlar ha.
Yani bu bir hani kulüp başarısı mıdır veya Manchester United'ın görüp de bizim göremediğimiz bir şey mi var Altay'da?
Ha.
Sen ne dersin bu konuda?
ben şunu söylüyorum. Biz sürekli Caner'ler geldiğinde, Gökhan Gönüller geldiğinde veya işte sakat Van Persie'ler, Nani'ler geldiğinde sportif direktörleri abarttık. Aman dede git bize de kız iste, sen büyüksün, sen alırsın, sen bizim abimizsin dedik. Sessiz ve derinden çok doğru çalışan bir sportif direktörümüz var.
Bu seneki için söylüyorsun.
Evet, bu seneki için söylüyorum. Satmanın da bir kulübe ne kadar faydalı olduğuna, hele mali olarak bizim ülkemiz gibi sakat kulüplerin maliyete de ihtiyacı olduğu için doğru satışların yapılması
Sonuçta yabancıların hemen hemen yarısı gitti, yarısı değişti.
ve adam bunu başarabildi. Ve de kıymetlerinde sattı. Hani zararlı satışlar oldu deniyorlar. Aslında yabancı para kuruna baktığımızda yine zarar etmedik.
Ha evet, Türk lirası açısından.
O Türk lirasıyla değerlendirmezsek adam çok doğru işler yaptı. Teşekkür ediyoruz. Tabii ki yönetim kurulunun da bunda parmağı vardır, çalışmaları vardır.
Ama Fenerbahçe'nin şöyle bir etiketi gelişti.
Ama
Yani kaliteli oyuncuyu yetiştirip satabilecek. Hani geçmiş zamanlarda Porto yapıyordu ya. Öyle bir ekol oluştu Fenerbahçe için.
Fabrika.
Ama Porto arada şampiyon oluyordu işte. Fenerbahçe yapamıyor.
<laughs> Şampiyonlar Ligi falan değil mi? Fark.
yani belki de Portekiz Ligi futbol oynamaya müsait bir ligdi.
Farkı olur. Ne olabilir?
Yeter ki çıkın oynayın diyorlardı. Buradaki hikayeler yoktu diyelim.
Bu sayılmayan gol için ne söyleyeceksin?
Vallahi ben Sertaç Komşuoğlu sağ olsun bir tweet attı.
Yani bu offside kuralı değişik.
Kendisinden beklemediğim bir tweet. Süper bir tweetti. Hadi be kardeşim ilk yarıya inin. O kadar incelediniz ki bari ilk yarıdan bir şey yakalayın gibi bir şey söyledi.
Geçen senelerki pozisyonlara kadar bile inecekler neredeyse.
Yani inanılmaz bir inceleme var. İnanılmaz bir şey var. Arkadaş hepiniz eğitim görüyorsunuz değil mi?
Ben çalıştığım yerde eğitimler görüyorum. İlaçlarla ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Oradan bir şeyler yakalamaya çalışıyorum ve kulağımda tutmaya çalışıyorum ki gelen danışanıma bunu anlatabileyim diye.
Evet.
Siz milyonlarca dolar para kazanıyorsunuz bu işten ve muhteşem bir pasta var bu işin içinde ve hakemler ve Merkez Hakem Kurulu bu işin en büyük nasıl söyleyeyim, bu pastanın kreması ve olmazsa olmazı. Arkadaş hiç mi kendinizi geliştirmiyorsunuz ya? Size anlatılan şeyi hiç mi dinlemiyorsunuz? Top rakip takıma geçtikten sonra neden offside olur?
Bir de her sene hakemler geliyorlar, futbolculara seminer veriyorlar.
Anlamıyorum yani.
Kendileri bir şeyler anlatıyorlar. Kendi anlattıkları şeyi uygulamıyorlar. Çok ilginç değil mi ya?
Yani bütün olay o zaten. Hani ülkenin kalemi şeyde mi kırıldı bilmiyorum İsmail. Yıllar önce bir dizi vardı, hatırlar mısın? Yalan Rüzgarı diye. Dizinin başlığını aldılar, bizim Türk futboluna koydular. Hakikaten bir yalan rüzgarıdır, esiliyor Türk futbolunun üstünden.
Doğru, dizi yapıyorlar mı?
Bakalım. Fenerbahçe'mize gelince çok doğru bir pas oyunu oynadılar. Hocamın söylediği gibi bir zemin problemi vardı. Umarım Samsun şehri o güzel takımı inşa ettiği o güzel tribünlere ve yapmak üzere olduğu futbol şehrine yakışır bir şekilde bir an önce zeminini de toparlar. Çünkü aslında çok güzel bir sahaları var. Zemin pas yapmaya müsait değildi. Fenerbahçe bir 10-15 dakika bunun kötülüğünü çekti. Bu arada Samsunspor çok güzel geçiş oyunları yaptı ki ilkinde bir kafa pozisyonu vardı. Bir iki santim daha oynasaydı belki 1-0 gerideydik ki o zaman oyunun rengi değişirdi. Onun dışında ben Ferdi'nin güzel oyununu çok beğeniyorum.
Maç.
Bizim bir takipçimiz var Mustafa abi. Aynı zamanda ben kendisiyle pek çok kez konuşma fırsatı buldum. Geçen videomuzun altına Ferdi'nin savunma problemleri hakkında yazdı. Biz bunu pek çok kez konuşuyoruz. Ferdi'nin bir şekilde kendisinin de hocaların da savunma konusunda yardımda bulunmaları lazım. Tek açığı savunma. Maşallah çok güzel futbol oynuyor. Ya onu savunmadan kopartıp o 6 numarayı bulamıyorsan Fred'in yanına koyacaksın. Bir şekilde pas oyunundan faydalanacaksın. İleriye doğru yapacağı hücumlardan faydalanacaksın. Ya da savunma yapmayı öğreteceksin. Çünkü Samsunspor'un bir hata vardı. İrfan Can'ın kaleyi boşalttı. Yaptığı inanılmaz oyuncu kaçırmasını gördük.
Osayi'nin de sakatlığı biraz etkiledi.
Tabii o da etkiledi.
Ne kadar sürecek?
Vallahi bir iki hafta daha yok da ben Oosterwolde'yi beğendim.
Milli maçta sen onu özür dilerim, onu kaçırdım ya.
Oosterwolde maşallah
Aklıma bir şey var. Oscar ters kademeler. Ters kademeler
Oosterwolde Daha sonra son 10 dakika, 15 dakika işte Serdar Aziz'in sakatlığında sol stoper de oynadı.
Bravo hocam.
Yani orada daha önce oynamışlığını biliyoruz ama hani gerçekten oynayabiliyormuş yani.
Yani
Bu taraftarın ilk geçen sene abarttığı kadar kötü bir oyuncu değil.
Doğru.
yok.
Aslında özellikli bir oyuncu.
Beğeni, teşekkür ederim.
Yani olabilecek belki de senin bahsettiğin gibi satış yapabileceğimiz oyunculardan biri.
Hakikaten.
Doğru yolda gidiyoruz. Umarım böyle devam ederiz. Maç maç bakacağız her şeye. Şimdi Perşembe günü bütün ülkemizi ilgilendiren bir maç var. Twente gerçekten belki İsmail bana darılma, Galatasaray'ın rakibinden bile zor bir rakip.
Öyle zaten.
Yani organize bir takım, futbolu bilen bir takım, iyi bir ülke takımı.
Öyle öyle. Öyle.
Hemen futbol federasyonları Türk futbolunun puanının arttığını görerek kendilerine tehlike olmasın diye maçlarını erteledi.
Hollanda köklü kulüplerden yani.
Takımlarını dinlendirme fırsatı buldu. Bizim federasyonumuzda lütfen deyip bugün artık bütün maçları erteledi ama lütfen diye erteledi.
Doğru karar.
Baskı oluştu biraz
Toplum
Yani ya da
taraftarda.
baskısı oluştu.
baskıdan, toplum baskısından artık illallah dediler. Bari bu kararı alalım dediler. Onun dışında pek söylenecek bir şey yok. Bütün takımlarımıza Avrupa Kupası maçlarında başarılar diliyorum kendi adıma. İnşallah ülke puanımız adına hele Şampiyonlar Ligi takımlarının sayısı artacak. Burada bir veya iki, inşallah 3 takımla temsil edildiğimiz günler olur. Çünkü tüm takımlarımızın gelirleri çok kötü durumda ve bize buradan gelecek gelirler en az yaptıracağımız transferler kadar değerli. Hepinize teşekkür ediyoruz Örümcek Ağı programını izlediğiniz için. İlk defa izleyenlerden ricamız beğen butonuna basıp kanalımızı beğenmeniz. Sürtünisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Haftaya dört büyükler olmadığı için biz de olmayacağız. Bizi unutmayın.